CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun devletin askeri faaliyetlerine resmi herhangi bir görevleri olmaksızın gönüllü olarak rehberlik yapmaya çalışan ve büyük çoğunluğu askeriyeden emekli isimlerin oluşturduğu SADAT'a yönelik algı operasyonu. Kılıçdaroğlu SADAT'ın İstanbul Beylikdüzü'ndeki merkezin önüne gidiyor ve iftiralar eşliğinde şu konuşmayı yapıyor. Siyasi cinayetler demiştim, karanlık odaklar var demiştim. Hangi maşalar kullanılacak bu karanlık işlerde? Kimler hangi hedefler için devreye girecek? Her türlü kaostan SADAT gibi paramiliter danışmanlar sorumlu tutulur. Evet, Türkiye'de 20 yıllık AK Parti iktidarı döneminde bir tane bile AK Partilileri sorumlu tutabilecekleri faili meçhul bir cinayet yok. AK Parti'nin ilk yıllarında yaşanan derin bir iki cinayetinde failleri yıllar süren takiple kimisi Ukrayna'dan getirilmiş, kimisi kaçtıkları diğer dış ülkelerden getirilip hesapları sorulmuş, soruluyor. Evet, Kılıçdaroğlu'nun iftira attığı kuruluş olması hasebiyle bu noktada SADAT daha önemli. SADAT'ın kuruluşundan bu yana bir tane illegal eylemle bağlantısı olmamış, hatta somut bir suçlama yapabilen bile olmamış. Ama CHP'nin genel başkanı utanmadan her türlü kaostan SADAT sorumlu diyerek olmayan bir şeyi vatanperver bir kuruluşun üzerine yıkmaya çalışıyor. Toplumun uyanık olması, devletin uyanık olması, hedef seçilen kuruluşun da içine sızabilecek kötü niyetlere karşı tedbirli olması açısından Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu uyarısına neden iyi niyetle yaklaşmıyoruz? Evet, İstanbul'daki SADAT'ın önündeki tiyatrodan Adıyaman'daki gerçeklerin hatırlatıldığı diğer siyasetçi ile halk buluşmasına dönelim. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Adıyaman'da kendi parti teşkilatının belirlediği bir güzergahta vatandaşları ziyaret ederken tepkilerle karşılaşıyor. Öyle sıradan bir tepki, sıradan bir itiraz değil. Ateş tam da kendi evine düşmüş bir babanın itirazıyla karşılaşıyor. Ben şehit babasıyım diye söze giriyor. Davutoğlu'na itiraz eden kişi ve altılı çeteden hiçbir şey olmaz. Tek başına gir, sana oy vereyim. Sen HDP ve CHP ile berabersin. Size yakıştıramadım. Ben şehit babasıyım. Bunu bana yapma, beni yakma diyor. Düşünebiliyor musunuz? Kendi partinizin teşkilatı Adıyaman gibi büyük şehirlere göre çok daha nüfusu ve yapısı bilinen bir ilde kendi belirledikleri bir güzergahta seçmenle buluşmak istediği noktada karşınıza bir şehit babası çıkıyor. Bu örneği çoğaltabilirsiniz. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, PKK terör örgütünün mağduru olan bir baba, bir abi, bir anne ile karşılaşmanız mümkün. Evet, CHP'nin o tarihte SHP koalisyon ortaklığı yıllarında 1991-95, tam da şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetlere karşı uyarıyorum dediği türden cinayetlerde ailesinden bir kişi, iki kişiyi kaybetmiş insanları Türkiye'nin neresine giderseniz gidin karşınıza çıkacağını görürsünüz.
CHP o faili meçhul cinayetlerden 20 bin civarında olduğu söylenir. Koalisyon ortağı görevi sebebiyle sorumlusudur. Altılı İttifak'ın diğer ortağı İYİ Parti'de o yılların derin devletindeki adamların bugün buluştuğu parti olarak o cinayetlerden sorumlu partidir. Bir de Altılı İttifak'ın dışında gibi duran ve o faili meçhul cinayetlerin bahanelerini hazırlayan PKK terörünün koruyucusu HDP var ki, hepsi birlikte bu ülkedeki derin siyasi cinayetlerin, faili meçhul cinayetlerin ya tetiği çeken, ya çektiren, ya sessiz kalan tarafında yer aldıkları tartışmasızdır. O zaman şöyle bir soru soralım. Kılıçdaroğlu ortada tek bir illegal eylemi olmayan Sadat'ı olmayan siyasi cinayetlerle suçlarken niçin kendi partisinin 1991-95 yıllarındaki faili meçhul cinayetlerden sorumluluğunu hiç gündeme getirmiyor? Kendi paçasından akan pisliklere bakmadan tek somut suçlama yapamadığı Sadat'a iftira atarak dikkatleri başka yerlere çekiyor. Yanındaki İYİ Parti'nin derin isimlerini gündeme taşıyıp faili meçhul cinayetlerde bu derin adamların rolleri inkar edilemez demiyor da Sadat'ın üzerine gidiyor. Bu ülkede 50 bin insanın ölümüne sebep olan PKK'nın koruyucu konumundaki HDP ile sıkı fıkıyken nasıl oluyor da tek hukuksuz bir eylemini isnat edemediği Sadat'ı iftiralarla gündeme taşıyor? Kemal Bey bunu cevaplar mı? Tabii ki cevaplamaz. Gerçekten siyasi cinayetlere karşı ise, gerçekten siyasi cinayetlerle ülkenin kaos ortamına sürüklenmesine karşı ise, yanı başındaki HDP'nin cinayetlerini sorgulayıp Diyarbakır anneleriyle HDP Genel Merkezi önüne gitmesi gerekir iken niye Sadat'ın kapısının önüne gidiyor? Binlerce cinayet önümüzde dururken AK Parti öncesinde işlenen o cinayetlerden dolayı cumartesi anneleri hala eylemlerine devam ederken o cinayetler için ne PKK'lı derneklerin, HDP'nin veya bağlantılı hiç kimsenin kapısına gitmeyen Kemal Bey tek bir kanunsuz eylemini gösteremedi, Sadat'ın kapısına niye gidiyor? Bir soru daha, benim ağzımdan Erdoğan aleyhine bir söz işitmeyeceksiniz diyerek Başbakanlık koltuğundan ayrılan Davutoğlu'na. Ahmet Davutoğlu çıkıp söylesin. Gittiği her yerde Adıyaman'daki tepkiye benzer itirazlarla karşılaştığı halde daha nereye kadar bu kirli ittifak içinde yer almayı sürdürme niyetinde? Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve daha önce Sedat Peker'in de korkutan SADAT nedir? Kurucusu kimdir? Ne yapar? Hakkında ne gibi iddialar var? Sadat'tan kimler rahatsız? Gelin birlikte bakalım. SADAT bir savunma danışmanlık ve eğitim şirketi. Yani özetle ABD'nin askeri işlerini yaptırdığı özel savunma şirketleri tarzı bir özel şirket. Yurt dışında faaliyet gösterir. Silah ve ekipman tedarik eder. Askeri eğitim verir, danışmanlık yapar. Kurucusu Adnan Tanrıverdi, 28 Şubat sürecinde laikliğe aykırı duruşu olduğu gerekçesiyle ordudan uzaklaştırılan bir tümgeneral.
Tayyip Erdoğan ile tanışıklığı 1994'e dayanan Tanrıverdi, belediye başkanlığı döneminde Erdoğan'a destek veren nadir subaylardan. Erdoğan'ın güvendiği dostlarından. Zaten bu dostluk 15 Temmuz sonrası Cumhurbaşkanlığı danışmanlığına kadar getirmiş Tanrıverdi'yi. 2019'daki bazı demeçleri üzerine bu görevden ayrılmış ancak yoğunlaşan yurt dışı askeri çalışmalar dolayısıyla bu kararın alındığı da iddialar arasında. Sadat'ın 15 Temmuz darbesini önlemek amacıyla sivillere silah dağıttığı iddia ediliyor. Bunda bizim için sorun yok ancak bu silahların geri toplanmadığı iddiaları üzerinden Sadat'a yüklenildi bir dönem. Yine Suriye'deki Türkiye ile birlikte hareket eden unsurlara, özellikle de Türkmenlere Sadat üzerinden silah gönderildiği iddia edilmişti. Bunda da bizim için sorun yok ancak peşine cihatçı terör örgütlerine silah gönderildi iftiraları eklenince Sadat yine hedefe kondu. Fransız istihbaratının iddiasına göre Sadat en az 22 Müslüman ülkede askeri danışmanlık eğitim hizmetleri veriyor. Elbette ülke olarak nüfuz etmek istediğimiz, sömürgecilerin elinden kurtarmak istediğimiz ülkeler bunlar. Tabii ki Fransızlar da rahatsız oluyor. Sadat'ın Libya'da Hafter'e karşı savaşan güçlere destek verdiği iddiaları da öne sürülüyor. Özellikle Sadat'ın Libya'daki aktif rolü sayesinde Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı Libya ordusunun Hafter güçlerine karşı sahada büyük başarılar elde ettiği söyleniyor. Putin yönetimine yakınlığıyla bilinen Federal Haber Ajansı da Özgür Suriye Ordusu askerlerinin Sadat ekipleri tarafından Libya'ya götürüldüğünü iddia etmişti. Sadat'tan rahatsız olan ülkelerin sağı solu, yukarısı aşağısı yok. Bölgede hedefi olan kim varsa hedefe alıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri güçlerinin Libya'ya gitmesini sağlayacak tezkerenin meclisten geçmesinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan muhalif güç olarak bizim orada farklı ekiplerimiz olacak demişti. Kastettiğinin Sadat olduğu da iddia edildi. Sonuç olarak bildiğimiz ve iddialardan yola çıkarak gördüğümüz kadarıyla Türkiye düşmanlarının Orta Doğu'da yükselen Türkiye etkisinden rahatsız olanların hedefe koyacağı bir şirket Sadat. Uzayan kollarımız birilerine battıkça elbette eline balta alan çok olacak. İçimizdeki bir diğer hain Kemal Kılıçdaroğlu. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.